İhsaniye Mahallesi'nde bir doğalgaz çalışması başlıyor. İnşallah üç yüz otuz yedi tane haneye bu doğalgaz direktman hitap ediyor. Çünkü girmeyecek bazı yerler de var. Mesela bazı alanlarımız var. iki tane, üç tane köprü olduğundan dolayı şu anda oraya doğalgaz verilemiyor. Ama e, ana merkezde üç yüz otuz yedi tane haneye bu doğalgaz verilecek. Çalışmalarımız inşallah bayramdan sonra başlayacak. E, bayramdan sonra kalkacağız. Bu konu hakkında, e, bu konu hakkında şeyimizi yapacağız. E, İshak Başkan Allah razı olsun. Çağırdı bizi, dedi ki muhtar dedi, doğalgaz hatları dedi, doğalgaz çalışmaları dedi, İhsaniye'de başlıyor. Sevindirdi bizi. Halkla beraber bunu konuştuk. Bir hayal vardı. İnsanlar hep bunu söylüyordu. Biz ne zaman doğalgaz alacağız diye. İnsanlar diyordu ki ben de diyordu büyük şehirde yaşamak gibi yaşamak istiyorum diyordu. Büyük şehirde diyordu insanlar doğalgaz kullanıyor. Benim ne eksiğim var diyordu. Şimdi inşallah ona da ulaştık. Bu sezon sonunda kışa doğru bu doğalgazı inşallah mahallemizde, İhsaniye'de yakacağız. Evet. Tahminime göre on beş on sekiz kilometreyi falan bulacak bu toplam çalışma. Bu çalışmayla beraber yıllardan beri çektiğimiz bir sıkıntı var. Sıkıntımız şu. İhsaniye Mahallesi'nde her sene yazın e, su hattında büyük sıkıntı çekiyoruz. Su. Borularımız yaklaşık elli yıllık. elli yıllık borularımız hep paslanmış zaten. İnşallah bayramdan sonra iki hafta, üç hafta sonra doğalgaz hattından beraber su hattı beraber değişecek. Güzel bir e, proje olacak. Allah hepsinden razı olsun. Yusuf Alemdar'dan da, İshak Başkan'dan da, İshak Sarı da bize gereken bütün desteğini gösteriyor. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Karasuhaberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.